Yok.
Hastaneye
Mesut mu? Hastanede. Bir şey yok. Bir şey yok. Çok iyi.
Hastaneye.
Başka kimseye bir şey oldu mu? Yok yok. Başka kimse yok. Sen hastaneye git.
Ay nasıl da kaza yapmış? Sizin abla bu kimin arabası? Benim araba.
Beyler işi olmayan dağılsın.
Anlattıklarına göre yaya karşıdan bu tarafa geçeymiş herhalde. Yağ varmış elinde de malzeme almış. Bunlar da bir önceki kavşakta mı ne bir zıtlaşma olmuş herhalde. Anlatılanlar böyle yani. Burada önüne el freni çekip önüne şöyle diye burada buluyorlar kendilerini.
İşte buralardaydık, bir kaza gördük diye ses geldi. Baktıydık abi böyle işte oldu oğlum durumu.